Faşizm omuz omuza, omuz omuza. Hep birlikteyiz. Karşı devam edeceğiz. Bu işgalcilere geçit vermeyeceğiz. Bizler Seyit Rıza'nın torunlarıyız. Biz bunların önünde diz çökmeyeceğiz. Bunlar şiddetle dışarı çıkardılar. Bunlar tekmelerle dışarı çıkardılar. Bunlar ancak bu kadar işte. Sömürge valilerini burada fırsat vermeyeceğiz. Bizler ölene kadar burada direneceğiz. Bu direnişimize destek olmaya, oylarına sahip çıkmaya. Bu sadece seçilmişlere yapılmış bir darbe.
iki bin on altıda da kayyum atadılar. Ne yaptılar Dersim açısından? Dersim'in kimliğine, gençliğine, kültürüne, tarihsel değerlerine saldırdılar. Senin gencini en dinamiğini elinden almaya çalıştılar. Boyun eğdiniz mi? İşgal ettiler, işgalle yönettiler. Bugün de saat sekize beş kala yolumu onlarca araç kesti. Trafiği niye kapattınız? Yolları niye kapattınız dedim. Açın yolları, tebligatlar yapacağız. Dünyanın hangi ülkesinde, hukuk devletinde görülmüş yollar işgal edilerek, kapatılarak tebligatların yapıldı? Duydunuz mu? Faşizmin kendisidir, işgalin kendisidir, irade gaspının kendisidir. Siz ancak bu binaya girersiniz. Dersim halkının değerlerini, kimliğini, tarihsel değerlerini elinden alamadınız, alamayacaksınız. Asla buna geçit vermeyeceğiz. Sizler faşizmin fotoğrafını ortaya çıkarttınız burada. A K P, M H P faşizminin fotoğrafı budur.
Birlikte yenilecekler, yenilecekler, hep birlikte yenilecekler. Hep birlikte direneceğiz.
Dersim bizimdir, bizim kalacak. Dersim
Yas tutmuyoruz.
Jiyan Azadi.
Yas tutmuyoruz. Bugün bizim direniş günümüz.
Azadi.
Azadi!
Berxwedan Jiyane.
Bu kadınların mücadelesi. Hukuksuzluk yapıyorlar. Kendilerince suç uydurdular. Kendilerince suç uydurdular.
Doğa yürüyüşlerini suç saydılar. Cenazelerimizi suç saydılar. Bugün de olsa, yarın da olsa o değerlerimize sahip çıkacağız. Bu böyle biline. Bizi yıldıramazsınız.
Cenazelerimizden, ölülerimizden korkuyorlar bunlar.
Sizi ölülerimizden korkuyorsunuz. Sizi Dersimlilerin ahı vuracak. Size düzgün babanın ziyaretleri çarpacak. Size, size Munzur suyu çarpacak. Siz bu halkın iradesini gasp ettiniz. Sizler tarihinizde, tarihinizde işgalci olarak bilineceksiniz. Siz gaspçısınız. Siz Alevilere yenileceksiniz. Siz Kürtlere yenileceksiniz. Siz otuz sekizin, siz otuz sekizin, sizler Seyit Rıza'nın torunlarına yenileceksiniz. Ben buradayım. Ben buradayım. Direneceğim, direneceğim. Halkımla direneceğim. Halkım, buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Dersim halktır, halk burada. Dersim halktır, halk burada. Biz Beselerden geliyoruz. Biz Sakinelerden geliyoruz. Biz Aysel Doğanların ardılarıyız. Korkmuyoruz sizden işgalciler. Korkmuyoruz, korkmuyoruz. Korkmayacağız. Tüm halkımızı buraya davet ediyoruz. Direnişimizi büyütmeye, mücadelemizi büyütmeye çağırıyoruz. Bunlar gidecek. Dersim halkının tarihi acılarla dolu. Dersim halkının tarihi mücadelelerle dolu. Dolayısıyla biz buradayız ve hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Azadi! Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Kayyum gidecek, biz kalacağız! Kayyum gidecek, biz kalacağız!
Bunlar bizden korkuyorlar. Eş başkandan korkuyorlar, kadından korkuyorlar, siyasetimizden korkuyorlar, Dersim İttifakı'ndan korkuyorlar.
Dersim halktır, halk burada! Dersim halktır, halk burada!
iki bin on altıyı sizler çok iyi bilirsiniz. İradelerimizi gasp ettiler, belediye eş başkanlarımızı tutukladılar. Üç yıl görev yaptılar, bu kenti yıkıma uğrattılar. Bu kentin kimliğine dokundular. Bu kentin tarihine, tarihsel değerlerine dokundular.
Dersim onurdur, onuruna sahip çık! Dersim onurdur, onuruna sahip çık!
A K P halka hesap verecek.
Şu anda açıklama yapma kararı açtım.
Gün gelecek, devran dönecek. Kayyum halka hesap verecek.
Onların önüne de bariyer kurdunuz mu?
Birsel Orhan tepki gösteriyor. Belediye Başkan Yardımcısı var burada. Mustafa Taşkale var. Belediye Başkanı.
Hanımefendiler var. Lütfen. Yapma. Lütfen. Vekilim lütfen.
İşgal
Lütfen. Bakın yapmayın.
İşgalcisiniz. Arkadaşlar.
Lütfen yapma.
Lütfen dokunmuyorum. Lütfen. Demokratik bir şekilde oyumu kullandım. Benim irademe kayyum atanamaz.
Ya ben A K P isteseydim zaten oyumu A K P'ye
Ya çağırın sizi buraya gönderin, çağırın.
Gelip duvara yürüyecek. Gelecek gece ortalık muhtar olacak.
Üstlerinize bildirin, halk istemiyor deyin ya.
Benim doğuma saldıracak.
Halk istemiyor deyin. Halk kendi seçtiklerini istedi.
Siz bize vereceksiniz. Saldıracak.
Açacaksınız burayı, açacaksınız.
Edecek.
Açacaksınız.
Biz bu zihniyeti istemiyoruz.
Ya sizin konuşacak bir şeyiniz yok, yok. İşgalcisiniz siz. Ne konuşacaksınız, ne anlatıyorsunuz?
Darbecisiniz, işgalcisiniz siz. Ne konuşacaksın? Kimi manipüle etmeye çalışıyorsun?
Emeğimize saldırıyorsunuz.
Kamu kurumunda çalıştım.
Bizim emeğimizi gasp ediyorsunuz siz.
Konuş.
Size ait bir sorun yok.
İzleyicileri hatırlayın.
Burada olacak her şey sizin sorumluluğunuzdadır.
E, belirtiyor.
Size aittir ve sonuçları da size aittir.
Belediyenin e, halka ait olduğunu açacaksınız, açacaksınız.
Burada olacak her şeyin şu an sizin.
Biz oraya gireceğiz. Biz belediyemize geri gideceğiz. Biz belediyemizi geri alacağız.
Peki biz yarın gün belediye su parası ödeyecek miyiz? Çöp vergisi ödeyecek miyiz? Ödemeyeceğiz ya. Niye ödeyelim ki biz? Niye ödeyelim ki biz? Ben, ben kamu kurumunda çalıştım diyorum. Kamu kurumundan emekli oldum ben.
Burası bizim bizim.
Ama bu yaptığınız oldu etik değil ha.
Burası seçilmişlerin, burası bu halkın.
Doğru değil. Doğru değil abi. Bugün bana yarın sana.
Hırsızlara ödemeyeceğim.
Bugün bana yarın senin çocuğuna.
Su parası da ödemeyeceğim.
Beddua almayın, beddua almayın, beddua almayın.
Vergi de ödemeyeceğim.
Bak gençler hepiniz devlet var ya.
Çünkü ben o paranın nereye gittiğini biliyorum.
Görevinizi yerine getirin. Emin olun gibi oyun.
Bizim peşinizden koşacağız.
Ama yarın öbür çalan çocuğunuz olacak.
Mevzu sizin canınıza kastolduğu zaman bizi arayacak.
Anneniz babanız var. Aynı şey haksızlık size çocuklarınıza yapılsın. Aynı haksızlık sizin çocuklarınıza yapıldığı zaman aynı tepkiyi siz de gösterirsiniz.
Ya şimdi kim çocuğunu rahat rahat okula yolluyor?
Biz biz kimseye bak biz kimseye karşı bir şey demiyoruz.
Sokakta gezebiliyor mu bu ülkede? Onların tek derdi Kürtler. Siz Kürtlere yenileceksiniz. Siz Alevilere yenileceksiniz ha. Sizin o A K P'niz tarihe gömülecek. Onları kadınlar gömecek. Sizler de onların uşakları olarak, işgalcileri olarak kalacaksınız. Açın o barikatları.
Açacaksın. Getir getir. Yığ buraya, ne kadar getirirsen getir.
O
Bütün imkanlarınızı buraya yığ. Getir getir.
Gençler bırak bırak.
Bir tane daha getir. Getir getir.
Sizin ne hakkınız var bu belediye kayyum hakkınız? Allah sizi hırsızsınız. Hırsızsınız. Hırsızsınız, hırsızsınız. Biz alacağız, siz gideceksiniz. Hırsızsınız, ahlaksızsınız. Sizden korkmuyoruz. Hayır. Sen bunu engelleyemezsin. Daha ne söylüyorsun?
Almayın, almayın. Almayın arkadaşlar.
Açık ama bu telefon bir numarayı arasın, ararsın.
Dersim'deyiz. Şu an Sanat Sokağı'ndayız. Dersim Belediyesi'nin bugün akşam saatlerine doğru kayyum atandı. Yanımda Dersim Belediye Eş Başkanı Cevdet Konak var. Evet başkanım, yine gördük halk iradesine sahip çıkmak istedi kayyum atandığı için. Sonra insanlara gaz, biber gazı attılar, tazyikli suyla saldırdılar, insanları yerlerde sürüklediler. Neler söylemek istersiniz?
Yani bugün e, sekize çeyrek kala belediyenin etrafını ve etraf çevresindeki bütün yolları kuşattılar. Belediyemizi işgal ettiler. Yani bu bir irade gaspıdır. Kürt halkının, Alevi halkının, Dersim halkının iradesini gasp ettiler. Dersim halkı iki bin on altı yılında da bu gaspı görmüştü, yaşamıştı. İrade gaspı, sömürge valileri gasp ettikleri iradeyi kendi sermayeleri, kendi rantları için kullanırlar, talan ederler, yağma ederler. Ve bugün Dersim'de de sömürge valilerin yapmak istediği
Orada biber gazı, tazyikli suyla saldırı var.
bir yağma.
Evet, halk kendi iradesine sahip çıkmak isterken onlara saldırıyor devlet.
Evet, yani tazikli suyla, plastik mermilerle, gazla e, birçok aracını kullanıyor burada. Şiddetin her türlüsünü şu anda kullanıyor. Siz burada göz, görüyorsunuz. Ama biz irademizi sonuna kadar koruyacağız. Asla bu noktada hiç kimse geri adım atmayacak. Faşizmin sömürge valilerine karşı da sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bakınız şu anda saldırıları görüyorsunuz.
Bakın gösterin. Bakın tazikli suyla saldırıyorlar.
Evet, evet.
Görüyorsunuz.
<clears throat> Yani halkımız iradesine sahip çıktı. Sahip çıkmaya da devam edecek. Bütün saldırılara karşı da halkımızla birlikte mücadelemizi daha da güçlendirerek e, taçlandıracağız, toplumsallaştıracağız.
Şimdi de Dersim Belediye Eş Başkanı Birsen Orhan yanımızda. Merhaba başkanım. Dersim halkına devletin yetkilileri saldırıyor. Halkın kayyumla gasp ettiği iradesine sahip çıktığı için.
Evet, şu an tüm Dersim halkı burada, tüm gençlik burada, tüm kadınlar burada. Çağrımıza kulak verdiler, kim duyduysa geldi. Bu güçlü direnişle biz belediyemizi geri alacağız. İşgalcilere teslim etmeyeceğiz. Adeta bir darbeyle, adeta bir düşman hukukuyla hemen apar topar sürüklenerek belediye önünden bizleri götürdüler. O sırada eş başkanımız e, belediye dışındaydı. Onun da yine yolda yolunu keserek çetevari bir şekilde, çetevari bir şekilde.
Bakın.
Evet, görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Biber gazıyla saldırıyorlar.
Plastik.
Evet, biber gazıyla saldırıyorlar.
Araçlar yanmasın.
Dersim'den şimdilik böyle aktarımlarda yeniden bulunacağız. Çünkü burada halka yönelik
Dersim'den de tüm dostlarımıza, diasporadaki Dersimlere, dostlarımıza, yoldaşlarımıza çağrımızdır. İradenize sahip çıkın, Dersim'e sahip çıkın. Burası atalarımızın, kefensiz toprağa düşenlerimizin bize emanet ettiği bir coğrafyadır. Buradan da size çağrı yapıyoruz. İşte görüyorsunuz Dersim'in halini. Kayyum saldırısını görüyorsunuz.